Ya relax olun ya biraz.
Abi benim ya arabanın götü dışarıda, şimdi bir şey olacak, ödüm kopuyor benim.
Biz trafikte kızarken görüyor musun?
Geri zekalı ya. Salak. Çarpacak benim arkadaki arabaya, hasar bana kalacak sonra.
He, şeylerin resmini çektim ha. Buradaki yüklediğim çocuk ya.
Neyi?
Altında böyle tamponun altından bir çizik var şey
Of. Kaza oldu, kaza oldu, kaza oldu, kaza oldu, kaza oldu, kaza var, kaza var, kaza var. Kadar bak bak bak. O kadar. Öldü, yemin ederim öldü. Aha, tırın altına girdi şerefsizim. Vay arkadaş ya. Üf.
Sana mı vurdu?
Vurdu. Yok lan, başka tıra vurdu. Gerizekalı. Öldü adam ya.
Nasıl öldü lan?
Yola çıktı. Çıktı.